Herkese günaydın. altı kırk beşten. Çok uyku var. Yola çıktık şimdi. Güna ne anlatıyorum? Günaydın, merhabalar. Öncelikle merhaba. Ee, Ayvalık'a gidiyoruz efendim. Ayvalık Altınova'ya. Ee, şu anda Eskihisar Feribot iskelesindeyiz. Feribotun hareket etmesini beklemekteyiz. Ee, Atlas feribot görecek, vapur görecek diye seviniyordum ama Atlas tabii ki dayanamadı ve uyudu. Ama bebek arabasında uyuduğu zaman kafası şey yapmasın diye ben uyuyamıyorum. O yüzden uyanık kalmaya devam. Zaten uzun bir yolumuz yok ama e, Atlas'tan dolayı birkaç kere e, mola vereceğiz. Çünkü iki saatte bir çocukların hareket etmesi gerekiyor. Yani doktorların söylediği şey bu. E, o yüzden e, zaten babam da mola veren bir insan sık sık. Öyle. Gidiyoruz. Çok uykum var. El salla. El salla. Öpücük at. Köpekler nasıl çıkartıyor? Nasıl havlıyor? Yakala yakala, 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 yakala. El salla. El salla. Öpücük yap. Evet, biz geldik efendim. Ayvalık'ın Altınova beldesindeyiz şu anda. Hatta çocukken kaldığımız sitenin oradan geçiyorum şu an. doksan dokuz depreminde de biz buradaymışız. E, hayal meyal hatırlıyorum ama onu hatırlamamın sebebi de e, videosu var o tatilin, o yüzden büyük bir ihtimalle. Neyse, yani buraya biz böyle çocukluğumuzdan beri geliyoruz. E, şimdi de Atlas Bey geliyor. Evet anneciğim, ben buraya ilk geldiğimde dört yaşındaymışım. Atlas Bey bir yaşında. Şimdi Atlas'a keşif yapıyoruz. Yeni yerler açılmış, yeni parklar açılmış. Onlara bakacağız. E, altı saatte geldik. E, te-, Tem'den gelmedik. Biz feribotla geldik gördüğünüz üzere.
O yüzden uzun sürdü. Bir de çocuklu olunca tabii ki mola verdik. Yani iki kere mola verdik ama uzun molalar verdik biraz. Ee, sıkılmasın diye. Çünkü sıkılıp yolu zehir edeceğine uzun sürsün ama keyifli geçsin e, diye düşünerek bu şekilde yaptık ve öyle de oldu. Sıkıntı yaşamadık. Böyle şimdi de parka gidiyoruz. Öyle bir yolumuz var. Denize çıkan yollar. Buradan Berker Özal'a selam olsun. Berker Özal telif atmazsa buraya belki de onun şarkısını koymuşumdur. Biraz uzun çekeyim de şarkı koyayım.
Nehir olsun, takip edelim. Belki denize çıkar.
Evet, bizim yedi yirmi dört deniz dışında duracağımız yer belli oldu. Efsane yapmışlar. Hepsi bebekler için. Çok iyi. Atlas. Atlas. Beğendin mi? Güzel mi? Ne oldu? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Hangisine binelim? Bir, iki. Hadi yürü bakalım. Gel. Otur. Hadi yürü bakalım. Hadi gel anneye. <laughs> Aferin sana. Hadi bir daha gelelim.
Olmuşları topla. Bak düştü biri yere. Oh. Anne mama yapıyor mama.
Atlas. Atlas çıp çıp yap.
Aferin. Bravo. Neler yaptın neler.
Bak anneciğim, ne yapıyorsun sen? Göster babaya, ne yapıyorsun? <gasps> Öyle mi yapıyorsun? Sen bir şey soracağım. Atlas, dedenin kalesine ne yaptın? Ne yaptın? Oo, bak gitti dedenin kalesi. Neredeydi dedenin kalesi? Neredeydi? Aa, gitti sular. Ah. Getireyim mi su? Dolduralım mı onu? Nereden dolduralım? Biz Atlas Bey'le Biz Atlas Bey'le denizdeydik. Şimdi yürüyüşe çıktık. Değil mi Atlas? Evet Atlas, nasıl yüzdün sen? Nasıl yüzdün? Öyle mi yüzdün aşkım benim? Evet, Atlas'la oynarken inanılmaz yandığım için dün e, bu mayomu giydim ve böyle bir şapka takıyorum. Her yerimi korumam <laughs> lazım çünkü. Değil mi aşkım? Atlas'ın biraz uykusu geldi. Onu iyice yorup uyutmayı düşünüyorum. O yüzden şimdi yürüyoruz ama oğlum kulağıma arı çarptı galiba. Böyle bir şey olamaz. Dayımız da geliyor arkamızdan. Aha da, aha da dayı.
Ha, evet. Ha, ha, takip edeyim diye. Ha, evet.
Boş bardak bir gün taşar.
Vloguma arasına bir yerine koydum herhalde bunu. Ya ne nasıl bir vlog çıktı bilmiyorum. Çünkü çocukla tatil yapmak, ki bir sürü kişiyiz burada, şu sebepten zor. E, odam hep onda. Taş yeme gibi bir huy var. Yani kumda oynarken çok güzel oynuyor ediyor. Sonra bir bakıyorsun elinde taş var ağzına götürüyor falan. Böyle sürekli dikkatin onda olunca çekmek aklıma bile gelmiyor. Bir de burada uyku düzenimiz kaydı tabii ki. Öyle olunca da e, akşamlarımız da zor geçiyor falan. O yüzden ne çekiyorum, ne çekemiyorum. Yani bu tatilimizin çok ufak bir kısmı aslında. Öyle bir şeydir bu ya. Anladık, koyduk. İnşallah koydum. Daha doğum gününü videosunu koymadım. İnşallah editleyeceğim. Herkes çılgınlar gibi bekliyor çünkü. Bir tek kuzenlerim soruyor ama olsun. Onlar da sonuçta bir izleyicidir yani. Neyse öyle işte şimdi e, biz tabii çok erken kalkıyoruz ev ahalisine göre. E, kalktık, kahvaltımızı ettik Atlas Bey'le. Yulaflarımız yendi. E, Atlas da çok seviyor yulaf. Lapası, muzlu falan. Onları yedik. Şimdi e, şey uyutmak için yürüyüşe çıkarttım. İşte Ege'nin olmasının bir avantajı da bu. Hava biraz esiyor tatlı tatlı. O yüzden de yürüyüşe gidiyoruz. İnşallah yürürken uyur da ben de bir deniz kenarında oturur bir kitabımı okurum, bir şey yaparım. Bakalım yani, yürüyoruz.
Ya bir de bu özellik tüm bebeklere yükleniyor herhalde. Kucağına aldırdı zorla. Hadi bebek arabasına iteceğim diyor şimdi de. İt hadi. İt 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 diyor. Ha. Buraya da bak. Aferin sana. Bravo. Tamam. Şimdi sıra annede. Sen çeşit çeşit uyku arkadaşı alırsın, peluş alırsın. O ayakkabılarına sarılıp uyumak ister. Evet, şimdi Ayvalık Sarımsaklı'dayız. Ee, akşam yürüyüşüne geldik. Hava, hava o kadar güzel ki anlatamam. Bir Antalya'nın hayali bu havadır arkadaşlar. Egem, canım Ege'me sevgilerimle geldim. <laughs> Şimdi bir su molası, su verebilir miyim gibi bir soru geldi bana. <laughs> Şimdi, ee, şimdi Sarımsaklı'da işte yürüyoruz. Efendime söyleyeyim, biraz mağazaların açılmasını bekliyoruz. Mağaza dediğim incik boncuk falan oluyor ya. Yazlık yerlerde onlar. Ondan sonracığıma Luna Park. Burası benim e, çocukluğum ve ergenliğimin e, Luna Parkı. Bayılıyorum. E, ve çok severim. Gondol, mondol, kamikaze bayılırım. Şimdi de oğlumla bir şeye bineceğim. Sonra belki kendim de binerim. Bir adrenalin, bir böyle yüzüme bir kan gelsin istiyorum. Öyle e, size burayı da hemen çöpten açmam da çok iyi. Şöyle. Pek denize girdiğimiz bir yer değil burası. on beş dakika falan ama yani kalabalık oluyor. Biz daha çok koya falan gidiyoruz. Daha güzel oluyor deniz falan. Daha sakin oluyor. Ee, öyle işte. Ahali de önden yürüyor Atlas'la beraber. Atlas nerede diyecekler olacaktır. Teyzemler, annem ve babam. Çekmemiştim hiç ama Selin'le Uğur da buradaydı. Ee, onlar bugün dönüş yaptılar. Biz de öyle yarın da Cunda'ya gitmek istiyoruz. Aslında Cunda'ya gittik ama akşama tekabül etti varışımız. Çekmedim bile yani. Hem çok kalabalıktı hem karanlıktı, hiçbir şey anlaşılmıyordu. Ee, yarın da gün batımını orada selamlamak istiyoruz. Bak şimdi sinir olduğum bir şey. Bak şimdi. Motor. Yaya yolundan motor geçmesi. Aptal mısınız? Çekeceğim şimdi, plakaları gözükecek, uğraşamayacağım sonra. Hayret bir şey ya. Bir de telefonu kapacaklar falan zannettim. Korktum yani. Neyse. Gidiyoruz işte.
El salla Atlas. Öpücük de at. Atlas. Teyze. El salla teyze. Sana diyorum. Oo. Atlas. Bunlar ne anneciğim? Atlas bak. Atlas bak. Atlas'ın ilk Luna Park deneyimi. <laughs> Sallanıyor bak. O ne anneciğim?
Nerelere götürüyorum
Bisiklet kullanmayalı uzun zaman olmuştu. Yani en son yine burada kullanmışımdır büyük bir ihtimalle. Ama hani bayağı bir dört sene önce falan herhalde. Onun dışında yok kız kullandım. Antalya'da kiralamıştım Tarık geldiğinde. Şimdi yine bir Atlas uyurken çıktım. Benim bisikletle alakalı çok iyi anılarım yok. Ee, Büyükada'da iki bin on dört yılında yokuş aşağı <laughs> yuvarlandığımdan beri. Ee, şey, çok iyi anılarım yok. Ama seviyorum bisiklet kullanmayı. Gerçekten aynı zamanda güzel efor da harcıyorsun. Ve keyifli yani. Öyle şimdi tıngırı mıngırı şu manzara eşliğinde gidiyorum efendim. Birazcık sürüp, e, bir yerde kahve içip me time yapıp sonra geri döneceğim. Sonra planımız Cunda'ya gitmek ama bakalım.
Hep stres var kardeşim. Ondan sonra ayrıldım. İki gün sonra LinkedIn'e bir baktım abi. Şeye başka bir yere işe başlamış.
Ver bakalım.
Bir. İki. Dökeyim mi ben? Ben dökeyim mi? Bir. İki. Üç. Çak. Şimdi sıra sende. Sıra Atlas'ta. Tut bakalım. Tamam. Doldurdum ya. Hı. Tut bakalım. Bunu tut bunu. Tut bakalım. Şimdi buraya dök. Oo, aa, ne güzel döndü. Biraz daha mı doldurayım? Tamam. Evet, şimdi de Cunda Adası'na geldik. Gün batımını izlemeye. Geçen sefer geldiğimizde yetişemedik. O yüzden bir daha gelmek istedim. Şimdi geldik. Buranın meşhur taş evlerine, işte renkli kapılarına şey yapacağız. Gideceğiz şimdi. Akşam güneşi güzele vururdur ya o. Öyleydi. Neyse, şimdi işte yürüyerek gidiyoruz. Burası Cunda Adası, namı değer Ali Bey Adası diye de geçiyor. Ee, yani gelmediyseniz ve Ege'de tatil yapan biriyseniz, hani Ege'ciyseniz burayı ben tavsiye ediyorum. Hiç kalmadım Cunda'da ama e, hep Ayvalık'tan buraya gelip şey yapıyoruz, yani vakit geçiriyoruz burada. Tavsiye ederim. Bir de burada Rahmi Koç Müzesi var. Oraya daha önceden gelmiştim. E, zaten e, Koç'un müzeleri gayet güzel oluyor. Buradaki de öyle gerçekten de. Tavsiye ederim. Atlas, ne o anneciğim? Taka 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 taka. Taka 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 mı yapıyor? Ne var orada? Burası da bahsettiğim Rahmi Koç Müzesi ama tabii ki bu saatte kapalı. Normal müzeler.
Gibi. Pazartesileri de kapalı yanlış bilmiyorsam. Girişi buradan. Cunda için şunu söyleyebilirim. Ee, şey, bebek arabasıyla gelecekseniz sorun. Çünkü sokaklar Arnavut kaldırımı ve eski tip taşlı sokaklardan. Öyle olunca bebek arabası imkansız. Şu an ben bebek arabasındaki şeyleri sırtlandım. Benim bebek arabam pazar arabası gibi böyle çek çekle götürülebiliyor. Teyzem de o şekilde götürüyor şu anda. Yoksa imkansızdı yani. Yani ya buraya gelirken çocuğunuzu böyle kangurda falan taşıyın eğer yürüyemiyorsa benimki gibi. Ya da e, böyle bir alternatif de yapabilirsiniz. Ve o ikonik Cunda'nın mekanı. Tam Cunda merkezde burası. Evet, upuzun bir yolculuğun ardından uçağa bindik. Çekemiyorum bile. Yol inanılmaz uzun sürdü. Ayvalık'tan buraya bir sürü kaza olmuş. O yüzden anca geldik ve şimdi uçaktayız. Kalkmasını bekliyoruz. On time kalkar diye düşünüyorum. Değil mi Atlas? Atlas çok mutlu uçağa bindiği için. Ben de kendime bakıyorum sürekli. Böyle izlediğiniz için teşekkür ederiz. Değil mi Atlas? Atlas göster bakalım köpekler nasıl çıkartıyor. Bir de öpücük atar mısın? Hoşça kalın ya. Hoşça kalın. Bay bay ya. Yapamaz şu an işi var. İyi, iyi seyirler mi? İyi seyirlemişsinizdir inşallah. Hoşça kalın.